Deprem sırasında çalışanlar canını kurtarmanın derdine düşerken firma sahibi fincanda yarım kalan kahvesini bitirmeye çalıştı. Sakinliğine herkes şaştı kaldı.
Hemen öncesinde o kahve geldi ya, onu da içmeden e, olmasın yani dedim.
Herkes sarsıntının şiddetiyle dışarı fırladı, onun aklı kahvesinde kaldı.
Kahve kolikliğimiz ortaya çıkmış oldu böylelikle.
otuz Ekim'de İzmir'deki altı virgül altılık deprem sırasında bir reklam ajansında kaydedildi görüntü.
Bir anda sarsıntı olunca tabii o panikle herkes ne yapacağını şaşırdı.
Firma sahibi Murat Akgün iş arkadaşıyla birlikte önce odadan çıktı, sonra geri döndü. Tam tekrar çıkacaktı ki masadaki laptopu kapattı, fincanda yarım bıraktığı kahvesini yudumladı.
Bir yudum kahvemi de alayım dedim yani. Çünkü beşinci kattayız, yapabilecek bir şey yok. Hani o anda panik yapmamak gerekiyor.
Panik yapmadı, rahatlığıyla herkesi şaşırttı.
Benim sakinliğimle alakalı bir şey.